Merhaba sevgili arkadaşlar. Şakir Paşa Part iki videomuza hoş geldiniz. En son kaldığımız yerleri bir hatırlayalım mı? Kitabımızın ilk elli sayfasını konuşmuştuk en son. Uzun bir ara oldu diyebiliriz. on beş yirmi güne yakın oldu. Umarım ilk videomu izlemiş, beğenmişsinizdir. Tüm geri dönüşleriniz için de hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi Part iki ile daha da ileri bir zaman akışında devam edeceğiz. Part biri çok fazla detaylandırmıştım. Bunu o kadar detaylandırmayacağım çünkü asıl heyecanlı olaylar bitti. Şimdi biraz daha tarihi devam edeceğiz diyelim. Hazırsanız başlayalım. Sizler için şöyle kısa kısa notlar aldım, size de göstereyim. Çok uzun bir video olmayacak. Az, öz ama zevkli bir video olacak. Herkese iyi seyirler, iyi dinlemeler. En son Şakir Paşa'nın ölümünü ve ailesinin bundan dolayı duyduğu derin acıyı, Cevat'ın hapse atılmasını vesaire bu olayları anlatmıştık. Şimdi uzun yıllar sonrasına bakalım. Nisa'nın büyümesi, gençliği, evlilikleri, bunları inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Part iki. Fahrünnisa'nın İzzet Melih'le evliliği ve acı dolu gerçeklerin başlangıcı. Belki sürekli acı dolu gerçekler başlığından gidiyoruz. Evet, benim de dikkatimi çekti bu. Ama maalesef keşke herkesin bahtı da yüzü kadar güzel olsa diye bir cümle var ya gerçekten. Hani bazen diyorlar ya Allah çirkin şansı versin. Biraz da sanırım Fahrünnisa'nın ona ihtiyacı varmış. Aslında çok yetenekli, çok güzel, çok başarılı bir genç kadın. Fakat hiçbir zaman ilk eşinden yana talihli olamamış. Yani biraz çocuklarının sağlığı açısından da kötü şeyler yaşamış. Şimdi bunları birazcık incelemeye alacağız bakalım. Dediğim gibi aradan uzun yıllar geçiyor. Fahrünnisa'nın direkt eşiyle tanışmasından başlıyoruz. E, kitapta hatıra hatıra gittiği için belki bu zaman akışı biraz hani kopuk gelebilir ilk videoya göre. İlk videoyu ayrı, bu videoyu ayrı değerlendirelim, olur mu? İzzet Melih'in Fahrünnisa'yı isteme gecesinden bir anı paylaşmak istiyorum sizle. Ee, geldiği zaman Nisa'nın güzelliğine hayran kalır tabii ki. Gerçekten hayran kalınmayacak bir insan değil yani. Fotoğraflarını eklerim biraz sonra. O dönemin en güzel, en alımlı, en yetenekli ve en cesur genç kızlarından diyelim. Daha öncesinde bir talibini komik bir şekilde bir reddediş anısı var. Siz onu bir araştırın. Bir bakın bakalım. Ben videoda söylemeyeyim. O da size bir araştırma ödevi olsun. Biz İzzet Melih'in onu istemeye gelişinden başlayalım. Nisa'yı görür, genç, güzel, alımlı bir kadın. Fakat İzzet Melih'in bir kusuru var ki
Sadakatsiz Volkan iki.
Arkadaşlar ikisini birden seviyorum modu başlıyor. Derken isteme gününde anında Nisa'ya aşık olan İzzet Melih, Nisa'nın kız kardeşi Aliye'ye de aşık oluyor. Bunu aslında şöyle anlatıyor kitapta biraz da yazarımız. Yani evet ondan etkilenmişti ama Nisa'yı istemeye geldiği için ve onu sevdiği için bu hislerini bastırmaya çalışmıştı. Bilemiyoruz, belki gerçekten öyledir ya da öyle değildir. Fakat zaten çok geçmeden bu hislerini bastırma da ortaya çıkacak. Şöyle kısa bir paragraf paylaşmak istiyorum sizle. Adadan dönerken İzzet vapurda düşünüyordu. Tanıştığı bu insanlar Çehov'un kahramanlarına benziyordu. Hepsi de ayrı müzik ve sanat dallarından hoşlanıyordu. Doğrusu çok etkilenmişti. Ziyaretin ayrıntılarını düşünürken Aliye'ye karşı bir an hissettiği şiddetli çekimi anımsadı. Derhal aklından sildi. Silmiş mi silmemiş mi göreceğiz bakalım. Arkadaşlar derken Nisa evleniyor, yeni evine taşınıyor fakat kızımızı hiçbir zaman huzur bulmuyor maalesef. Zaman geçiyor, buna eziyet etmeyen insanlar mı dersin, mutsuz yürümeyen evliliği, sadakatsiz eşinin tavırları, yani adam zaten az çok anladığım üzere evden kaçmaya yer arıyor. Birinci video biraz daha ciddiydi, bu video biraz daha samimi olacak. Adam zaten evden kaçmaya, eşini aldatmaya yer arıyor. Evet, o da tarihi bir gerçeklik ama tarihe bu yönde pek iyi <laughs> izler bırakmamış. Kendisi de yazarmış sanırım bu arada. Ama kendi kızının anlattığı hikayeleri değerlendiriyoruz bakalım. Her ne kadar babasını çok sevse de Şirin Devrim, annesinde babasının da ailesinin hiçbir üyesinde yaptığı hataları yapmamış gibi göstermemiş veya yalan yanlış yansıtmamış hiçbir zaman. İşte bu kitapta bu özelliği de çok sevdim. İşte öyle Nisa ara sıra mutlu olmaya çalışsa da maalesef tüm dengesizlikler, evlilikte aksaklıklar onun peşini bırakmıyor. Ee, daha yeni evli olmalarına rağmen eşi ona hiç ilgi göstermemeye başlıyor. Az önce de söylediğimiz gibi bu ilgisizlikler aldatmalarla devam ediyor ve artık dayanamayan Nisa hamileyken üstelik çıkıp annesinin evine dönüyor ve diyor ki ben yapamam yani ben boşanmak istiyorum. Önce herkes ona hak veriyor filan falan derken işte o klasik cümle geliyor. Her kadın aldattı diye kocasını boşasa dünyada pek az evli çift kalırdı. Mükemmel. İşte bu yüzden arkadaşlar, hani diyorlar ya işte eski evliliklerin sırrı, bak kimse boşanmıyordu filan. Yok, her şey bu cümlede saklı arkadaşlar. Sürekli kadınlar affeder, erkekler devam eder ve mutsuz evlilikler çok mutluymuş gibi lanse edilir. That's it. Derken hamileliğinin en yoğun, en ağır En rahatsız edici geçtiği dönemlerde Nisa daha büyük bir şokla karşılaşıyor ve dediğim gibi bir gün aniden evde e, midesi bulanınca apar topar lavaboya yetişmeye çalışırken onların e, evini de biraz tarif edeyim aslında. Belki daha da net kafanızda oluşur görüntü. E, büyük bir salonun içinden açılan kapıyla banyo var. O şekilde ve Nisa bu salonun kapısını açtığı zaman o mide bulantısıyla, telaşla yetişmeye çalışırken gördüğü görüntü hayatın en büyük yıkımı oluyor zaten. Bunu da hayatı boyunca bir daha hiç unutmuyor. Eşiyle kız kardeşini yakalıyor maalesef ve asıl olay nerede biliyor musunuz? Bundan sonra da onu geçiştiriyorlar. Takma canım olur böyle şeyler diyorlar. Bana en çok dokunan sahne bu olmuştu açıkçası bu kitapta. Üzücü ya. Hani adamın böyle bir şey yapıp bir de pişkin pişkin davranması. Yani üstüne üstlük bunu yapan diğer kişinin de kız kardeşi olması. Gerçekten Nisa bir dönem bahtsız, bahtsız kadınların piriymiş yani, öyle diyelim. Ama iyi haberler yakın. Yakında Nisa'nın hayatında her şey yoluna girecek. Hazır olun. Bu olaydan artık üzerinden zaman geçiyor ve Nisa'nın doğumu yaklaşıyor. Doğum sırasında bir anı var sizle paylaşmak istediğim. İzninizle onu bir seslendireceğim. Evliliğimizin ilk yılıydı dedi. Faruk'u henüz doğurmuştum. Babam hastaneye Aliye ile geldi. Tabii oğlu olduğu için sevinçten havaya uçuyordu. Aliye de bebeği büyük bir sevgiyle kucakladı. Üçümüz de ilk çocuğun mutluluğunu yaşıyorduk. Ama babanla Aliye'nin hastaneden çıkınca birlikte bir yere gideceklerinden emindim. Suat bana zaten aralarındaki ilişkiden söz etmişti. Birden hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladım. Bana bakan genç hasta bakıcı ne olduğunu anlayamadı. Öyle ya, en iyi odada yatıyordum. Etrafım çiçeklerle doluydu. Dört kiloluk sağlıklı bir oğlum olmuştu. Beni seven yakışıklı kocam kız kardeşimle ziyarete gelmişti. Böyle tıkanacak gibi ağlamanın ne anlamı vardı? Ama nasıl bilebilirdi? Duyduğum acı o derecede kuvvetliydi ki çocuğu doğururken ölmek istemiştim. Arkadaşlar bu paragraf gerçekten yani benim gözlerimi doldurdu yani burada okurken de, daha öncesinde kendim okurken de. Ya bir insan bir insana bunu nasıl yapabilir ya gerçekten? Hani zaten kadını orada asıl üzen şey, asıl yıkıma uğratan şey eşinin ihaneti olmuyor. Eşinin zaten ihanet ettiğini de biliyor. Ama asıl yani çünkü Aliye ile diziyi de izlediğiniz zaman görmüşsünüzdür zaten. Aliye ile Nisa'nın arası bütün kardeşlerinden daha yakın ve birbirlerinin hem oyun arkadaşılar hem sırdaşılar. Yani birbirleri için kardeşten de öteler aslında. Ama böyle bir ihanet Ama Nisa çok koca yürekli bir kadın yani. Sonrasında kardeşini bir şekilde bir yerlerde affedebiliyor anladığım kadarıyla. Ve bir şekilde hayatına devam ediyor. Üzücü. Neyse birazcık güzel şeylere gelelim. Hadi bakalım devamında neler oluyor. Gelelim bin dokuz yüz yirmi bir yılına. bin dokuz yüz yirmi bir yılında ne oluyor? Gene laf çıkıyor ve Nisa abi ile uzun süre sonra ilk defa tekrardan karşılaşıyor. Cevat'ın aldığı on dört yıllık cezanın yedi yılı dolmuş ve diğer yedi yılı da aftan yararlanarak iptal edilmişti. Cevat çıkar çıkmaz, e, onun üzerinde emeği, desteği sonsuz gerçekten büyük olan annesini görmeye geliyor ve Şakir Paşa apartmanına geldiği zaman kız kardeşi Nisa ile karşılaşıyor ve abisine düşkün olan Nisa gözyaşlarını tutamıyor ve abisinin boynuna sarılıyor. Belki diyeceksiniz Nisa babasını hiç mi sevmiyordu? Yani babasını öldüren kişi sonuçta abisiydi ve bunu hani nasıl kabul edebildi? Bilemeyiz tabii ki. İnsanların hayatında neyin nasıl etkisi olduğunu hiç bilemeyiz. Tabii ki Nisa'nın babasını ne kadar sevdiğini biliyoruz. Önceki videoda paragraflardan da okumuştum size kitaptan. Ve hani o kadar aslında büyük bir sevgiyle bağlı ki babasına. Ama onda abisinin yeri de çok ayrı. Hiç affetti mi, affedebildi mi bilmiyorum ama bu duygusal kavuşma sahnesinin gerçek olduğunu biliyorum. Ki devamında Cevat'a ne oldu? Onu da kitaptan şöyle alıntılayalım isterseniz. Hapisten çıktıktan sonra Cevat da annesi gibi bir tekkeye bağlandı ve fakirlerin arasında onlar için çalışmaya başladı. Bu ara Üsküdar'a en büyük dayısı Vecihi'nin yanına taşındı. Vecihi dayısı bin dokuz yüz on birde Trablusgarp Savaşı'nda savaşırken gözlerini kaybetmişti. Cevat, ihtiyar askerin kızı Hamdiye yani kuzeniyle evlendi. Sina adını verdikleri bir oğulları oldu. Cevat hem gazeteci olarak çalışıyor hem de İngilizceden Türkçe'ye kitaplar, oyunlar çeviriyordu. En sevdiği eser Bernard Shaw'ın İnsan ve Üstün İnsanı'ydı. Ondan her zaman alıntılar yapardı. Bunların yanı sıra siyasi karikatürler çiziyordu. Türkiye'de ilk renkli mecmua kapağını o hazırladı. Boş zamanlarında ise minyatür yapıyordu. Şimdi Nisa'ya birazcık mola verelim ve küçük kardeşleri Suat'ın hayatına bakalım. Mitajan'a. Suat o dönemlerde e, kendisine derin bir aşkla bağlı olan bir kadının aniden çıkıp girişiyle, daha doğrusu hayatına tekrar girişiyle onunla bir evlilik yapıyor ve yedi yıl süren bir evliliği oluyor. Şirin Devrim'in bunu nasıl anlattığını kısaca okuyalım.
Bu ara uzaklardan, yani ta San Francisco'dan kopup Orient Express'le Şakir Paşa ailesine beklenmeyen yeni bir kişi daha eklendi. Bu uzun boylu, son derece çekici Amerikan güzelinin adı Saida Spreckels'tı. İlk adını Mısırlı anneannesinden alan Saida, Kaliforniya Şeker Kralı'nın oğlu Jack Spreckles'ın eski karısıydı. Suat dayıma Roma'da Excelsior Oteli'nin barında rastlamış, Suat dayım da onun aklını başından almıştı. Roma'da çılgınca bir aşk macerasından sonra Amerika'ya dönen Saida, Suat için vatanını, o zamanki kocasını ve evini terk edip tek çocuğu olan altı yaşındaki kızı Geraldine'ı alıp Suat'ı bulmaya İstanbul'a gelmişti. Annem o olayı şöyle anlatır. O sıralarda Sabunyan apartmanında oturuyorduk. Bir akşam yemek yerken kapı çaldı ve hizmetçi gelip yanında bir kız çocuğu olan uzun boylu bir yabancı hanımın Suat'ı aradığını söyledi. Hizmetçi her ne kadar Suat'ın burada oturmadığını söylediyse de yabancı kadının anlamadığı için Suat Bey, Suat Bey diye tekrar edip durduğunu söyledi. Merakla kapıya gittim. Bir de baktım ki kloş şapka yakası, bir de baktım ki kloş şapka, yakası ve kol ağızları çinçinli, çinçilya kürklü bir <laughs> manto giymiş. Çok şık, çok ilginç kelimeler var burada. Çok ilginç bir kadın. Çok şık bir kadın, sarı dağınık saçlı bir kız çocuğun elinden tutuyor. Arkasında bir sürü bavul, kalmaya gelmişe benziyorlardı. Kadın beni görünce şaşırdı. Karısı sandı. Hafif bir sesle Suat Bey acaba burada mı diye sordu. Onu rahatlatmak için hemen kardeşim Suat şu an burada değil ama lütfen içeri gelin. Ona telefon edelim hemen gelir dedim. Kadıncağız rahatlayınca gülümsedi. Beyaz düzgün dişleri göründü. İçimden aman ne güzel bir yaratık. Doğrusu Suat sevgili seçmekte çok usta dedim. <laughs> Nisan'ın bu yorumları da beni benden alıyor. Daha çok böyle tarihi şeyler söyleyeceğim dedim ama öncesinde güzel bir dedikodu seansı yaptık. Şimdi birazdan tarihi şeylere geleceğiz. Hiç beklemediğiniz bir anda. Hazır olun. <laughs> Saide gelişinden kısa bir süre sonra Suat'la nikahlandı. Annem ile Aliye'nin yanına taşındılar. Yazları bütün aile bireyleri gibi Büyükada'ya geliyorlardı. Yaşamamıza kolaylıkla ve hevesle uyum sağlaması ve iyi tabiatı nedeniyle herkes Saide'yi seviyor, sayıyordu. Derken bu dönemlerde tekrar İzzet Bey'in aldatmaları gündeme girince bu sefer tepkiyi koyuyor Nisa, ya o kadın ya ben diyor. Ne oluyor? Barışıyorlar. Bakalım bir dönem daha böyle devam ediyor. Nisa yumruğu masaya vuruyor, ailesini koruyor diyelim. Ondan sonra artık burada Nisa'nın hayatına ve Suat'ın hayatına bir mola daha verelim. Ve nereye açılalım biliyor musunuz? Mustafa Kemal'e. Hadi gelin.
Mustafa Kemal ve Latife Hanım'ın tanışması kitapta şöyle aktarılıyor. Direkt konuyu hiç anlatmadan size oradan alıntılamak istiyorum. Çünkü gerçekten hem kullanılan dil, hem olayın özetliği, hem de o güzel romantize edişini duymanızı isterim. Devamı için kitabı alın. <laughs> Hakiye teyzemin ilk arkadaşlık ettiği hanımlardan biri Latife Hanım'dı. İzmir'in ünlü ve zengin ailelerinden birinin çok iyi öğrenim görmüş yirmi üç yaşındaki kızları Latife, çok geçmeden Mustafa Kemal'in eşi olacaktı. on Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide Gazi Mustafa Kemal, artık ona zafer kazanan komutan olarak Gazi deniliyordu. İzmir'e üstü açık bir otomobille girdi. Arabanın her tarafı kırmızı ve beyaz karanfillerle donatılmıştı. Halk adeta sevinçten çılgın gibiydi. Mustafa Kemal doğru ordu karargahına gitti. Orada bütün personel arı gibi yapılması gereken bin bir işi başarmaya çalışıyordu. Yıkıma uğramış vatanda yapılacak ne çok şey, verilecek ne çok karar vardı. Bütün bu kargaşanın arasında Latife Hanım mor bir çarşaf içinde yüzü açık olarak sokaktaki kalabalığı yardı. Nöbetçilerden, emir erlerinden ve yaverlerden geçerek Gazi'nin odasına girip Uşakizade Muammer Bey'in kızı olduğunu söyledi. Bu arada biliyor muydunuz? Vatanım Sensin izliyorsanız biliyorsunuzdur belki. Orada denk gelmiştim ben de. Latife Hanım Halit Ziya Uşaklıgil'in akrabası. Mustafa Kemal bu genç kadının cesur tutumuna hayret ettiği halde iyi bir aile kızı olduğunu da fark etti. Belli ki Latife Hanım sokakta peçesini aralayıp ona aygın baygın bakan <laughs> genç kızlardan değildi. Oturmasını işaret etti. Latife Hanım açık konuştu. Annemle babam yazı okuyamadığım bir yerde <laughs> geçiriyorlar. Çünkü telaffuz çok zor. Göztepe'de geniş ve rahat bir evimiz var. Şehrin gürültüsünden ve kargaşasından uzaktır. Mahiyetinizle orada kalırsanız rahat edersiniz. Sonra bildiğiniz gibi İzmir'in içinde savaş henüz tam bitmedi. Hala yakılan yıkılan yerler var. Ben şahsen her bakımdan rahat etmenizi sağlayacağım. Yani aslında Mustafa Kemal'e kendisi ev sahipliği yapmak istiyor. O dönemki birçok kişi gibi, ama Mustafa Kemal Latife Hanım'ın teklifini kabul edecek mi etmeyecek mi bakalım. Sonra heyecanla kuvvetlerimizin İzmir'e yaklaştığını duyar duymaz Paris'te yaptığım hukuk öğrenimini bıraktım. Soluğu burada aldım. Kadın hukuk okuyormuş ya. Zaferinizi gözlerimle görmek istiyordum dedikten sonra Gazi'ye boynundaki madalyonu gösterdi ve resminizi hep üzerimde taşıyorum dedi. Vay be.
Mustafa Kemal bu son derece kendinden emin davranışlı zarif genç kızdan etkilenmişti. Önerisini kabul etti. Latife Hanım'ın Beyaz Saray diye anılan evi <laughs> tepe üstünde inşa edilmiş geniş bir binaydı. İzmir'in körfezini ve ötesini görüyordu. Bütün etrafa bağlık, bahçelik ve ağaçlıktı. Ev Gazi için her bakımdan elverişliydi. Kendisine iyi bakılıyordu. Latife kusursuz yetiştirilmiş hizmetkarlarıyla evi çok güzel idare ediyordu. Yalnızca Gazi'nin sağlığı ve kişisel bakımıyla ilgilenmiyor, onun sekreterliğini de yapıyordu. Sabahları yerel ve yabancı gazeteleri okuyup kahvaltısını eliyle götürüyor, o yerken de haberlerin özetini veriyordu. Mustafa Kemal Latife'yi gazetem diye çağırıyordu. Çok ilginç detaylar ya. Vallahi bunu burada okumasak nereden öğrenecektik bilmiyorum. Gerçekten çok güzel bir hatıra yani. Genç kız güçlü İngilizcesi ve Fransızcasıyla diplomatik mektupları da yazıyordu. Gazi onun durumları ve hakkındaki görüşlerini, yorumlarını, düşüncelerini, keskin zekasını, akıllıca tartışmalarını çok beğeniyordu. Latife'nin kafasındaki erkek beynine Türk kadınlarında pek sık rastlanmazdı. Bu şey çok hoşuma gitmedi ama bu ifade yani. Ama sanırım demek istediği şu, birçok e, o dönemki kadının aksine e, kendini daha çok geliştirmek ve aslında o dönem erkeklerin yaptığı erkek işi görülen okuma, yazma, siyaset, yorumlama gibi şeylere kendini nasıl dahil ettiğini, bunlarda nasıl kendini geliştirdiğini ifade etmek istemiş sanırım bu cümleyle. Bu Mustafa Kemal'in hoşuna gidiyordu. Ama yalnızca kafası değildi onun ilgisini çeken. Latife, Mustafa Kemal'in içinde arzu da uyandırmıştı. Mustafa Kemal onu istiyordu. Evlenmeye razı oldu. yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz yirmi üçte Beyaz Saray'da evlenen Mustafa Kemal ile Latife Hanım düğünlerine sadece en yakın arkadaşlarını ve yaverlerini çağırmışlardı. Bunların içinde Hakiye ile Emin Paşa da vardı. Emin eniştem artık paşa olmuştu. Teyzeme göre basit bir törendi. İmam nikahlarını kıydı. Latife sade bir elbise giymiş, saçlarını tülle örtmüştü. Beyaz eldivenli eline uzun saplı bir gül goncası almıştı. Çok güzel bir gelin sayılmayabilirdi. Kısa ve kalıncaydı. Ama anlamlı, iri gözleri ve keskin bir zekası vardı. Onun cazibesi güzelliğinden ziyade kişiliğindeydi. Latife idealindeki modern Türk kadını simgesi olduğu için Gazi onunla evlenmişti. Yeni ulusunun kadınlarına örnek olacaktı. Törenden sonra İzmir valisi Latife'nin elini heyecanla sıktı. İzmir Fatih'ini siz fethettiniz dedi.
Bu kadar güzel bir anlatıdan sonra insan isterdi ki işte şu kadar çocukları oldu, mutlu bir hayat sürdüler. Ama maalesef iki buçuk yıl sonra anlaşamayıp boşanıyorlar. Çocukları olmuyor biliyorsunuz. Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi kızları var, yetiştirdiği manevi çocukları var. Kendisine buradan sonsuz saygı, sevgi ve selamlar olsun. Şimdi de gelelim mi Mustafa Kemal ile Nisa'nın tanışmasına? Hazır mısınız? Bu tanışmanın öncesinde maalesef iki buçuk yaşındayken oğlu Faruk'un hayatına gözlerini yummasıyla Nisa'yı derin bir keder sarıyor. Şimdi bu kedere birkaç bir şey daha eşlik ediyor ve abisi Cevat'ın da tutuklanmasıyla Nisa'nın kederi kat be kat artıyor maalesef. Cevat'ın suçuysa yazdığı makale ile isyana kışkırtmaktır. Ee, ne kadar suç sayılabilir bilmiyorum ama ilginç bir şey. Bakalım. Cevat e, üç yıl kadardı sanırım. Evet, sürgüne çevrilen bir ceza alıyor ve Bodrum'a sürgün ediliyor. Tabii ki insan diyor ki yani Bodrum'a sürgün mü olur kardeşim, Bodrum'a tatil olur. Ama tabii ki o zamanki Bodrum yani şu an günümüzdeki gibi değilmiş. Hatta bir söylentiye göre de orayı Halikarnas balıkçısı kendisi adam etmiş, yetiştirmiş ve orada güzel bir atmosfer kurmuş. Belki de bugün kurulan atmosferin temelini de o atmış diyebiliriz. Devamında ise Cevat'ın hayatına biraz göz atalım. üç yıllık sürgün bittikten sonra da Cevat dayım uzun yıllar Bodrum'da yaşadı. Kuzeni olan karısı Hamdiye'yi terk edip Bodrum'da annesi gibi Giritli bir kızla evlendi. Cevat da durmuyor. Yunanistan ile Türkiye arasındaki değiş tokuş nedeniyle kızın ailesi bin dokuz yüz on ikide Girit'ten Bodrum'a gelmişti. Yeni karısı Hatice'den üç çocuğu olan Cevat artık devamlı yazıyordu. Balıkçıların serüvenlerini, sünger avcıların ekmek paralarını çıkarmak için nasıl oksijen tüpü kullanmadan derinlere daldığını ve bu yüzden çoğunun vurgun yiyerek felç olduğunu ya da öldüğünü yazıyordu. Halikarnas Balıkçısı takma adıyla on beş roman, bir sürü deneme, kısa öykü ve çeşitli konularda makaleler yazdı. Evet, Cevat'ın hayatı buradan sonra çok sıkıcı devam ediyor arkadaşlar. Olay yok, drama yok, sakin sakin çok yaşlı bir şekilde yaşayıp ölüyor. Emeklilik hayatı sürüyor yani o zamana kadar da. Şimdi Nisa İstanbul'un Yıldızı diye bir başlık var ve az önce dediğimiz Mustafa Kemal'le tanışmasına gelelim hazırsanız. Direkt bunu da buradan alıntılayacağım. Ay bu arada burada üç kız kardeşin çok güzel bir fotoğrafı var. Nedense böyle inanılmaz böyle e, nasıl derler? Tam bir tiyatro pozu gibi geldi bana böyle sanki.
Birileri onları böyle taklit etmek için giyinmiş, süslenmiş, onların imajı verilmiş de öyle bir fotoğraf çekilmiş gibi bir şey olmuş. Ben bunu mutlaka ekleyeceğim. Sizin de bir bakmanızı istiyorum. Şimdi direkt anlatalım bakalım. Annem ile babamın Mustafa Kemal ile geçirdikleri en önemli akşam bin dokuz yüz yirmi sekiz yılının Ağustos ayıdır. İkisi de Dolmabahçe Sarayı'nda